Bodrum'da Sahne Sanatları Merkezi 41. konserini verdi. Konser içerisinde 3 oyun sahneye konuldu. 7 Mayıs 2019'da kurulan Bodrum Sahne Sanatları Merkezi Müzik Topluluğu'nun 41. konseri Konacık Herodot Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Bodrum Sahne Sanatları Merkezi Müzik Topluluğu Derneği Başkanı Feyza Canan Köse Bıcılı, konser öncesi yaptığı konuşmada her türü içerisinde barındıran bir repertuarla sahneye çıktıklarını ifade ederek şunları dile getirdi.
Akşam her türlü müziği içinde barındıran bir repertuarla karşınızda olacağız. Bundan önceki 40. konserimizde 5 küçük oyun sahneye koymuştuk hatırlarsanız gelenler. Evita, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Ayhan Aydan, Celile Hanım ve Fikriye Hanım. Bu gece de şarkılarımızın arasında 3 küçük oyun hazırladık. Tolstoy'un ünlü romanı Anna Karenina. Şiirleri, aşkları ve hayatın her dönemiyle dillerden düşmeyen büyük şair ve yazar Nazım Hikmet. Ve iki ayrı dönemde yaşayan bambaşka hayat hikayeleriyle sadece isimleri ortak olan iki Monika. Oyunlarımızı şefimiz Ragıp Arda derledi ve yazdı, sahneye koydu. Bu gece zaman ayırıp bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Şefliğini Ragıp Arda'nın yaptığı koro, birbirinden güzel 35 şarkıyı seslendirdi. Yoğun ilginin olduğu konserde seslendirilen şarkıların yanı sıra Ragıp Arda'nın yazdığı Anna Karenina, Nazım Hikmet ve İki Monika adlı küçük oyunlar sahnelendi.